Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Evet, kayda girdik.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Uzun zamandır Mevzu Aşk yoktu bugün ama çok iyi bir vesileyle yan yanayız.
Evet.
Tolga Çevik, İbrahim Büyükak ve Kalender Pide ikilisiniz ve yan yana gelmesi yapımcı olarak ya bunun ikisini yan yana gelsek batarız diyecek bir ikilisi.
Teşekkür ederiz.
Yani
<laughs>
<laughs> nasıl oldu bu iş? <laughs> Ne yapayım? Olmuş bir şekilde güzel.
Arsa payı üzerine, arsa üzerine
Arsa payı.
Evet.
anlaştık.
Kat irtifaklı.
<laughs>
Vallahi işte ben e, bir hikaye üzerine çalışıyordum. E, Tolga abi de zaten geçmişten beri böyle beraber bir şey yapmayı çok istiyordum.
Hı hı.
E, daha önce de bazı konuşmalarımız olmuştu yani beraber bir şey yapabilir miyiz, yapamaz mıyız üzerinden. Üzerinden tabii bir, birkaç yıl geçince bu hikaye ortaya çıkmaya başlayınca ben ya
Baktık ben yaşlanıyorum.
Bak böyle.
Bu herif iyice yaşlanıyor dedi.
<laughs> dedim <laughs>
Bir an önce yapalım.
<laughs> Oh hayır.
Tolga
Olgunlaşıyoruz efendim lütfen.
yani Tolga abi baktım yaşlanmıyor da. <laughs> Hani yaşlanmasını bekledim.
Ya değil mi?
Sonra yaşlandırdık zaten mecburen saçını sakalını boyadık.
<laughs> Hı.
Ee, sonra Tolga abiyle işte iletişime geçtim. Yani Tolga abi buluşsak mı falan, sana bir şey anlatmak istiyorum falan derken oturduk konuşmaya başladık. Hikaye anlatmaya başladım. Tolga abi de sağ olsun hani o da fikirlerini söyledi. Şöyle olsa böyle olsa gibi. Biz beraber e, işi köpürtmeye başladık. Sonra ben e, işte bir, bir iki ay sonra e, senaryo aşamasına geçtim. Senaryo yazdım. İşte ilk, ilk yazdım şeyi, taslağı Tolga abi okudum. Tolga abi beğendiği beğenmediği yerleri söyledi.
Hı hı.
Sonra onun üzerinden ikinci bir taslak yazdım. üç dört derken dördüncü taslakta artık yavaş yavaş e, hikaye böyle vücut vermeye başladı. Yani aa, değişimler, dönüşümler, karakterizasyon, hikaye e, bir tık taşlar yerine oturmaya başladı.
Ah çok iyi.
Ondan sonra da ya yapalım bunu falan işte Disney Plus işin içerisine girdi. E, hep beraber bir şey olması falan bir coşkuyla dedik ki işte sonbaharda ya nerede yaparız? Önce İstanbul'du. Sonra ya bu pideci daha İznik güzel olur, bir İznik'te bir pideci yapalım hikaye falan derken iş İznik'e de taşındı falan derken yolda da bulduğumuz çok güzel şeyler olunca sonra e, hikaye bu hale geldi.
Hı hı. Ama beraber hazırlamışsınız resmen her şeyi.
Evet tabii ki.
O çok güzel bir şey.
Yok estağfurullah, yok canım.
Olur mu? Hayır, çok güzel yani.
Onun, onun hikayesi.
<laughs> Ya, ya kalemin ayrı ama beraber için iş, daha iç, ay işin içinde olmak güzel.
Tabii ki. Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Tolga Ç- Tolga Çevik gibi hani hakikaten Türkiye'nin de en önemli komedyenlerinden biri, dünya çapında bir komedyen.
<laughs> Diyemem. Kesinlikle öyle.
Şimdi işin içerisine Tolga abi girince yani ya ben bir şey yaptım, ya bu da bir yöntem ama şimdi Tolga abi de fikirleriyle karakteri verici şeyler o kadar çok şey var ki bundan da istifade etmek istedim. Bu önemli bir şey benim için.
Çok güzel bir şey söyledin.
Benim için de çok güzel bir şey. Ben çünkü Böyle şeylerde çok açık bir insanım yani. Fikir alma, fikir verme, sette de öyleyimdir. Bir şeyi değiştirelim, değiştirelim, yapalım mı yapalım. Çünkü hikaye hizmet eden her şey benim için başımın üstünde yeri var. E, Tolga Çevik de varsa işin içerisinde. Başından itibaren hikayede dahilini çok istedim. Sağ olsun o da beni kırmadı ve hani o da e, tamamen böyle hani o kadar güzel şeyler söyledi ki hikayeyle ilgili, o kadar güzel e, geri dönüşler verdi ki hikaye okuduktan sonra. Öyle öyle yönlendirerek e, sonra senaryoyu tamamladık. İş çıktı.
Ah ne güzel. Hepsini anlattı. Bitti. Biz dinledik.
Evet. Görüşmek üzere.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bu kadardı.
<laughs> Uzun zamandır film yok ama. Tolga Çevik filmi. Yani bizim gördüğümüz.
Ben, ben öyle sık film derdi olan bir insan, bir çok ben sahnedeyim.
Hı hı.
Sürekli sahnede olduğum için öyle bir şeye vaktim olmuyor.
Evet. Hı hı.
Ee, bir de artık çocuklardan falan, çocuklar dediğim, çocuklar da büyüdü, şey diyorlar bana. Baba senin artık biraz da ciddi bir tip oynaman lazım. Hani onlar benim o dönemlerimi, Küheylan dönemlerini falan görmediği için e, bilmiyorlar.
Ha, evet.
İşte İbrahim de bu hikayeyle gelince şimdi dinleyenler, izleyenler diyecek ki ciddi mi film?
Hı hı.
Film ciddi değil ama çok ciddi bir hikayeyi anlatıyor.
Karakterin draması yüksek.
Evet, draması var, çok komik yerleri var fakat ciddi bir derdi anlatan bir film aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla bu karakter çok hoşuma gitti İbrahim anlatınca. Bir de İbrahim çok güzel yazıyor.
Evet.
Eyvallah.
Yani insanları güzel yazıyor. Çok güzel gözleyip irdelediği için çok güzel yazıyor. Ve bence filmin kalenderin, kalender pidenin ötesinde bugüne kadar İbrahim seven herkes çok farklı bir İbrahim seyredecek.
Aha.
Yani birkaç tane sahnesi var. Bence filmi seyrettiğinde eşi de ayrı bir sarılmıştır ona. Yani çünkü bambaşka bir yönünü gördüler İbrahim'in.
Hı hı.
Nikah tazeledik.
Evet evet. Neyse o detaylara girmeyeceğim.
<laughs> Öyle. Onlar da evet.
Yeniden evlenme teklifi aldım eşimden.
<chuckles>
Ondan sonra e, yani birçok kişi için filmdeki çok acayip bir kapısı var filmin.
Hı hı.
Benim için de çok içime sinen bir rol, çok içime sinen bir karakter. Dediğim gibi İbrahim için özellikle çok farklı. Ya iki tane sahnesi var. Ben açıp açıp seyrediyorum. Çünkü mesela ben İbrahim'i öyle görmek istiyorum. Yani çok çok iyi yazan, çok komik bir insan ama bir de o yönü var.
Aha, merak ettim şu anda. Hı hı.
Onu bence burada ilk defa görecekler.
Evet, kaç yıl önce sormuştum İbrahim sana ne zaman böyle daha e, yoğun dramalı bir karakterin olacak.
Ama filmde çok komik, o ayrı. Filmde çok komik.
Film komik ama komedinin içine drama olmak zorunda bence.
Evet, ya bu hikayede onu, onda elimizi kısmadık.
Ya evet, evet.
Yani illa komedi için hani sürekli komik bir şey yapalım, komik bir an olsun üzerinden değil.
Ah ne güzel. Hı hı. Hı hı.
Evet, komik de olur. İşte dramı da olduğu yerde dram da olur. Yani hikaye böyle kendi içinde aksın istedik yani işte biraz işte filmin içinde e, demin de
Hayat kadar gerçek
Aha.
hayat kadar gerçek.
dediğimiz.
Yani filmin içerisinde hani biraz böyle bir o eski Türk filmi komedi filmlerinde andıran böyle bir hikayeye dönüşsün de e, isteğimiz vardı. E, o yüzden de şey olduk. E, dedik ki yani zaten hikaye bize öyle doneler verdi ki biz de ona göre evirdik çevirdik. Hakikaten değişik bir şey oldu yani film böyle izlediğinde herkesin aslında böyle defalarca açıp izleyebileceği, hem güleceği hem bazen hüzünleneceği tatlı bir hikayeye dönüştü.
Aslında film yap, ya bayağı bir film hikayesi bu.
Evet evet, film film bir hikaye.
Film. Yani film film bir hikaye.
Ya şu çok önemli benim için.
Yani çoluk çocuk sahibi olan bir insan olarak, gerçi çocuklar kazık kadar ama artık günümüzde böyle platformlarda orada burada bir şeye başlayacağın zaman dur önce ben bir bakayım on dakikaya da sonra çocukları çağırayım oluyor ya.
<chuckles>
Bu filmi aç, her hafta sonu çoluk çömmelek rahatça seyret. Yani bu filmimizin öyle bir güven ve garantisi var.
Evet.
Beni o rahatlatıyor. Çünkü artık öbür tarz biraz yıldırmaya başladı beni.
E tabii orada biraz kontrol etmemiz gerekiyor. İstediği kadar ibaresi olsa bile o başka bir şey.
Olsa da yani evet yani kültürel mültürel değil. Bazen ya işte oturalım hiç kendimizi tutmadan rahatça bir eğlenelim ya iki saat dediğiniz işte bu film o film.
Hı hı. Peki şimdi siz eve sinema soktunuz. Bu da çok kıymetli bir şey.
Evet.
Evet.
Ee, dijital dünya gelişti. İşte Disney'le anlaştınız ve bütün dünyada olacak mı?
Evet, yüzden, yüz,
yüz ülke, yüzden fazla değil mi?
Wow.
yüzden fazla ülke yirmi bir ayrı dilde yayınlanacak.
Peki mesela bir New York'ta bu filmi açtığında İznik'e gelmek isteyecek mi?
Tabii ki.
Bak.
Ama hikaye çok evrensel bir hikaye.
Heh.
Ya bu her, bu Mogadişu'da da olacak.
Evet. İtalya'nın bir köyünde de olabilir bir şey.
Orada da olur,
Evet.
Evet, evet.
Hı hı.
Mogadişu'da da olur. Her yerde olacak bir hikaye. Fantastik değil. Sırf bize ait bir duygu değil filmdeki.
Hı hı.
Herkesin başına gelebilecek, herkesin yaşayabileceği.
Bizim pideyi biraz meşhur etmemiz gerekiyordu bir taraftan da aslında hak, yani hak
Katılıyorum.
<laughs> Doğru.
ediyordu ya pizza pizza diye.
Öyle bir hikaye de var yani, pizzayı zaten buraya gelen denizciler mi öyle bir şey var.
Doğru.
Evet, Ceneviz.
Pideyi, evet, pideyi görüyorlar.
Evet. Hı hı.
Sonra adını ya işte orada pizzaya dönüşüyor falan gibi.
Hı hı. Pide, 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 pide. Ha, evet.
Evet evet, yani biraz hani pide pide günümüzde pizza olarak <laughs> ona, ona geldi.
<laughs> Güzel.
Biraz öyle de bir aslında geçmişi var. Hani aslında evrensel bir tarafı da var pidenin. E, hikayenin içinde yemek oluyor olması da çok iştah açıcı bir şey bir taraftan da.
Peki aç karnına mı tok karnına mı izlerim? Çünkü böyle filmlerde insanın canı çekiyor.
İşte platform olmasının güzelliği. Durdurup yemeği hazırlayıp devam edebilirsin.
Evde. <laughs> Alo, iki pide alalım.
<laughs> Evet, onların da olacağına eminim bu arada.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Peki bir pide, yani burada afiş tabii arkamda duruyor böyle bu şekilde. İki kişinin katmanları var değil mi? Böyle görüyoruz afişte. Sanki iki kişi oynuyormuş gibi bir sanat filmi değil sonuçta bu ama orada bir sürü karakter var.
Yok tabii ki.
Tabii.
Çok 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 keyifli. Çok işte Almila var, Almila'da var, Esra Ruşen var, Gafur abimiz var, Gafur
Aha.
Gafur abi var.
Uzer, Mustafa Kırantepe var. O inanılmaz bir
Hı hı.
Çok.
e, kötü gibi olan böyle değişik bir karakterdi Mustafa'da mesela.
Çok da iyi bir insan tanımış olduk yani şimdi.
Çok evet yani yine hem de insan olarak da çok da keyifli çalıştık herkesle.
Ay ne güzel.
Çok keyifli, çok güzel karakterlerin de olduğu bir film. Vallahi işte dediğim gibi biz e, seyircimizin seveceğine inanıyoruz. Güzel bir iş yaptık, temiz bir iş yaptık.
İki sevilen adam ve her zaman güzel bir takım.
Eyvallah.
Ee, güzel bir şey çıktığına eminim ben. Ee, izleyip bir de bir şeyin güzel ya da e, olmamış demek için çok ayrı günlere ihtiyacımız var. Ve çok saçma gelecek belki de ama hani şey, bugün belki ben iyi hissetmiyorum kendimi.
Evet. Ya hayır. Ya iki kişi.
Açıyorum. Abi bir dakika, iyi ya.
Evet.
İyi hissettirdi. Kötüysem.
Ya orada önemli olan o değil biliyor musunuz?
Evet. Hı hı.
Bence herkes aynı duyguya sahip olmak zorunda değil. Herkes aynı şeyi beğenmek zorunda değil.
Evet.
Ama şu önemli bir şey. Seyret. Sonra karar ver.
Evet.
Aynen öyle. Yoruma göre değil.
Bütün eserler için bu söylediğim zaten.
Hı hı.
Sadece bizimki için değil. Ben e, objektif olmaya son bir on senedir başladım yaş e, nedeniyle galiba <laughs> artık.
Yani <chuckles>
Yani bir, bir dur diyorum ya. Ben o adamı sevmem diye seyredemiyorum. Bir bakayım burada ne yapmış diyorum.
Hı hı.
Vay be, bambaşka bir şey. Helal olsun. Yani izlemek lazım. Çünkü Her şeydeki hani yemeği görüp bunun rengi niye böyle, ben bunu yemem diyenler olur. Önce bir ye. Belki o daha güzel kızarttı.
Evet.
Rengi ondan ve daha seveceksin bunu.
Hı hı.
Yani bir görmeden karar vermemek lazım artık.
Evet, evet, ka- e, karar vermemek lazım. Peki çok karakterim var Tolga. Seni yani düşünüyorum ve gerçekten benim için ödev gibi bir eğitim gibi hepimiz için belki de bilmiyorum
Estağfurullah yok canım. Ha,
Tabii ki.
bu işi seven insanlarla alakalı.
estağfurullah. Ne, ne güzel.
Hangisine çok tutuksun? Onun bir filmi olsa İbo'da beraber yazsanız hangi karakter?
Aa, o, o, ya o öyle. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok var.
Çok mu bilmiyorum, evet.
Sahne üstünden çok var da mesela Kalender'i çok sevdim.
Hı hı.
Yani Kalender'i gerçekten çok sevdim. Ve çok e, yeni nesilden Allah Allah niye böyle bir şey oynamışla başlayıp sonra seveceklerine eminim.
Hı hı. Heh.
Ve fakat e, güzel yazdığı için de bir de adam gerçek olduğu için ben çok rahat oynadım. Yani bana huzur verdi oynarken.
Hı hı. Bu, bu adam var.
E, evet, bu çok gerçek bir adam.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla İbrahim'in karakterini gerçekten gönülden seviyorum filmde. Yani diyorsun ki böyle bir oğlum olsun ya da işte böyle bir çırağım olsun, ailede böyle biri olsun, benim söyleyemediğimi o söylesin. Ben eski kafalıyım, bana yakışmaz ama ondan çıksın çünkü doğru laf o. Yani çok reel bir hikaye bu. Dolayısıyla Kalender'i bu ara e, favori olarak gösteriyor. Bizim evde de öyle.
<laughs> Eyvallah.
Vay güzel. Evde de
Bizim evde de öyle. Böyle ben gidiyorum, gel gel diyor Özge bana mesela. Ne oldu diyorum, televizyona geliyorum. Durdurmuş mesela benim tipimi.
<laughs> Ya güzel yüksel.
Yani bana benim filmin reklamını yapıyor. <laughs> Ama güzel oluyor yani.
<laughs>
Evet güzel çünkü gerçekler ya. Üzülüyorsun onlara, onlarla seviniyorsun falan. Ben birkaç defa izledim. O yedi yüz elli kere izledi zaten
Tabii.
Tabii sen her
montajda.
Ben şu an şu an film yani ben M R gibi yani benim için.
of.
Filmin her şeyini biliyorum. Yani kimin ne rahatsızlığı var onu bile biliyorum.
Evet.
Yani oyuncu o anda ne yaşıyor onu bile biliyorum yani.
Şu an kalender yani. Şu an kalender benim yani kendi
Oh.
Eyvallah.
adıma favorim.
Son soru geliyor. Kalender Pide şube açacak mı? Yani dizi olacak mı sonrasında?
Aa, vay güzel.
Ay çok havalı soru.
İşi bilenlerin soruları nasıl hemen ortaya çıkıyor.
Ya keşke yani se- seyirci aslında genelde böyle şeyleri seyirci söylüyor.
<laughs>
Biz, ben Tolga abiyle çalışmaktan çok keyif aldım. Çünkü gerçekten çok yani sette de çok örnek biri.
Benim abi.
Zaten hani örnek alınabilecek zaten kariyerde çok iyi bir komedyen.
Hı hı.
Ama bir taraftan da gerçekten set alakası çok yüksek olan, çok çalışkan, hepimizden önce sete giden, hepimizden sonra setten çıkan, hepimizin böyle ya e, ya biz işte nasıl olacak falan ya Tolga abi hemen sete gidiyor, herkesten önce, ışıkçıdan önce falan sete giden bir insan ve hepimizden önce sete gelen, yani ben geliyorum, ben bir kere Tolga abi hiçbir yerde geçemedim yani hani yani ne zaman geldi ya.
<laughs> Bu sabah hani vardı ya deniz çarşaf gibi diyen bir emekli albay vardı.
Evet yani hep, hep böyle şey.
Onu yakalayamazsın hiç.
E, o yüzden
Anlattığı bütün bunun tek bir kelimesi tekaüt.
Ben size tekrar anlatıyorum yani.
<laughs> Tekrar çok iyi.
Yani çalışmaktan çok keyif aldım. Yani bir taraftan çok seviyorum. Çok sevdiğim bir abim.
Hı hı.
Hani beraber de çok vakit geçiriyoruz normal günlük hayatımızda ama bir taraftan sette gerçekten çok çok rahat çalıştım. Ben tabii ki de devamını çekmek, devamını bir dizi yapmak, hatta belki belki e, bunun dışında da başka bir şeyler yapmayı çok çok isterim ben kendi adıma.
Teklif aldınız az önce. Ben de o zaman kapatabilirim.
İnşallah, inşallah. Ya üreten insanın e, keyfi başka oluyor.
<laughs> Aha.
Üretilene saygı duyan, üreten insanların bir araya gelmesi güzel projelerin çıkmasına vesile oluyor. İnşallah yaparız yani.
Evet.
Yeter ki dünya güzel olsun.
İstiyoruz.
Biz de güzel bir şeyler yapacak moralde olalım ve güzel şeyler yapalım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman kalender pide izliyoruz.
İnşallah.
İzliyoruz.
Ve yiyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Evet. Evet, pide yedirecek. Onu, onu da garanti ediyorum size.
Just pide. Bitti.
Evet, aa, bitti mi?
Evet aşkım bitti.
Çok mutsuz ama.
Orada.
Yönetmen mutsuz olmuyor.
<laughs>